Üç adamı yaparken en çok kasıldığınız şeylerden biri işini beğenmediğiniz insanları pohpohlamak zorunda kalmanızmış.
Ya evet, ben bunu bir yerden sonra söylemiştim. İşi bitirdikten çok uzun zaman sonra.
Evet. Evet.
Yani bence bana hak verirsin ki bir yerden sonra biraz zorlaşıyor. Özellikle televizyonda yaptığında. Sen burada çok daha özgürsün.
Evet. Hı hı.
İş bir yerden sonra şeye dönüşüyor talk show'da. Ben sevdiğim konuklarla sohbet etmek istiyorum programda. Fakat hayat seni şuna itiyor. Yeni filmi çıkan, yeni single'ı çıkan gibi birdenbire böyle bir halkla ilişkiler talk show'una dönüşünce iş ufak ufak böyle bir sıkılmaya, şişmeye başladık. Yalan yok.
Peki sen konuk gittiğin zaman programlara, sen övüldüğünde ya da pohpohlandığında lan bu gerçek mi diye tribe giriyor musun?
Evet.
Ya da anlıyor musun doğrusunu?
Anlarım.
Ha, okey.
Anlarım tabii ki de. Yani zaten abi şöyle düşün. Şu an talkshow işte buradayız, senleyiz yani. Hani zaten televizyonda konuyu büyük bitirdiler.
Hı hı.
12.30 1'lere kadar sadece dizi var.
Evet.
Dolayısıyla PT3 diye bir kavram kalmadı televizyonda. Hani eskiden 8-10 arası bir dizi, 10-11.30 bir dizi daha, 11.30'da başlardı Beyazıt abi, Okan abi falan.
Hı hı. Biz 11.30'dan sonra bir programlar falan tabii.
Biz de böyle hey gençler ekran başına falandık. O bitti televizyonda. O bitince de bir anlamı, bir tadı, keyfi, bir şeyi kalmadı.
Kalmadı, doğru söylüyorsun. Peki Instagram kullanıcı adın Oğuzhan Koç TV.
Evet.
Yani kullanıcı adını aldıkları için bir dram yaşandığını düşünüyoruz.
Oğuzhan Koç adını almayı çok istedim. Fakat kendisi bir cumhuriyet savcısı. Dolayısıyla en alınamayacak insandan dedim hiç şansımı zorlamayayım.
Konya Ovası'nda
Ne yapalım, ne yapalım? Herhalde o sıra, o gün o masada bulunan en iyi fikir buydu.
editörlerimizden biri senin Gitsem Diyorum şarkın sayesinde bir türlü ayrılamadığı sevgilisinden ayrılmış.
Buyurun. Evet. Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet, Gitsem Diyorum dediğin yeri loop'a alıp sürekli orayı dinletmiş. <laughs> Böyle al.
Nasıl şu ben? Gitsem diyorum, gitsem diyorum, gitsem diyorum. Böyle.
Evet abi.
Evet abi.
<laughs> Sonra da ayrılmışlar işte.
Ama ya evet gider yani insan.
<laughs> Yani şöyle ağlatırken, heyecanlandırırken bir de böyle şeylere destek oluyorsun diyebiliriz.
Harika.
Bizde böyle bir hikaye var. Sende var mı?
Yani bu şarkıyı kesip loop edecek eforu sarf etmek.
Artık nasıl ayrılamadıysa.
Hani evet ben gidiyorum dese mesela daha kolay değil mi?
Soralım.
Değildi. Daha kolay değildi. Bir türlü bırakmadı çünkü bir şey.
Gerçekten mi ya?
Evet, yani her ayrılalım dediğimde ama şimdi
Şey abi gibi.
Ya.
<laughs>
Ya ayrılırız da şimdi yani.
Yani ben sen de yalnız kalacaksın, gerek yok.
Sen duracaksın, benim tadım kaçacak. Onu biz aramızda.
Evet gibi bir şey oldu. Ben de hani dedim ki anne ben yapamayacağım galiba bunu. Bayağı oturduk düşündük abim ben annem. Dedim ki böyle bir şarkı var. <laughs> Telefonda konuşurken arkadan açıyordum. Burası çok iyi bu şarkının falan <laughs> yapıyorum böyle.
Arka arkaya bağlandı.
Tabii tabii sürekli böyle orayı söyledim. En son dedim ki hani ben gitmek istiyorum <laughs> yani hani beni bıraksan mı? Sonra şarkıyı dinlemeye devam etmiş.
Jimmy Cip'le kulak burun boğaz taraması yapıyoruz.
Evet. <laughs> MR'ını çektik aynı anda.
Aynen. Ve evet.
Böyleydi.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çok önce ben yazarken böyle
Tertemiz kulağın.
Çok sağ olun.
düşünmemiştim yani. Hani başını alıp gitmek isteyen şişmiş bir insanın hikayesiydi. Bunun ayrılmak için kullanılması enteresan.
Aynen. Yani yardım almış kızımız.
Çok enteresan.
En son ev albümünü ve geleceği görüş özelliğini konuşmuştuk online'da.
Evet doğru, pandemideki programda.
Evet ve o albümden sonra pandemi oldu. Biz evden çıkamadık gerçekten.
Evet, ben eve kapanıp bir albüm yaptım. Şarkılar o evde yapıldı, o evde kaydedildi, o evden çıktı.
Evet.
Bu hikayeyi anlatırken pandemi oldu ve hepimiz eve kapandık 3 ay sonra.
Aynen. Şimdi merak ettiğimiz şey, bu albümde geleceği gördün mü? İnsan gibi eğlenceli bir şeyler yazdın mı?
Bir şey... <laughs> Tamamı eğlenceli. Hiç slow şarkı yok içinde.
Ah harika.
Tamamı hareketli. Hakikaten çok güzel böyle pozitif, eğlenceli yaz şarkıları hepsi.
Ay harika. Müthiş.
Bu yaz öyle geçsin inşallah yani.
Mayıs sonu şey başı.
Aynen öyle şey başı.
Haziran başı. Peki fiziğini çok iyi koruyorsun. Düzenli spor, diyet falan tamam. Ama canın hiç böyle künefe olsa da yese. Biz niye sürekli mama soruyoruz ya?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok konuştuk ki hakikaten yapıyorum.
Sen spor yapıyor musun? Peki o zaman gerçekten arada künefe istediğinde gömüyorsun.
Benim kendimi yemekten alıkoyduğum gerçekten hiçbir şey yok. Yani ben yerim.
O kadar şanslısın ki.
Ama muhtemelen çok fazla yemiyorum. Yani lezzetli şeyleri arıyorum, yiyorum.
Tadını alıyorsun ve aynen.
Tamam yani tadım da evet. Ama yani tatsız yemek falan yiyemem yani, bırakırım.
Çok iyi, harika. Peki müzikal hayalim varmış. Demet'in de böyle bir hayali olduğunu biz konuşmuştuk. İkinizin böyle bir şeyiniz var mı?
Evet izledim.
Böyle beraber olan falan.
Umarım benim yazdığım müzikal olur o. Çünkü benim sonbahara bir küçük hesabım var.
Aa.
Aksel'le birlikte, Aksel Bonfil'le. Güzel bir hikayemiz var.
Aa.
İnşallah yazacağız, sahneye de koyacağız.
Aa.
Yani birlikte oynasak ne güzel olur.
Olabilse keşke.
Birlikte oynamasak dahi onun sahne kabiliyetine, yeteneğine çok eminim, çok iyi biliyorum. Onun oynamasını çok istiyorum. Demet olursa çok güzel olur.
Harika. Tebrik ederim gerçekten. Gerçekten çok iyi.
Birlikte oynarsak daha güzel olur.
Aynen, hangisi hayırlısıysa senin vaktin olmaz, onun bir şeyi olur falan filan.
Evet, aynen öyle. Muhtemelen onun olmaz. O daha yoğun çalışıyor.
Aynen. Onu beklersin.
Evet.
<laughs> Peki. Son 3-4 yıldır rap müziğinin konumu değişti.
Evet.
Evet. Neler düşünüyorsun bu konuda? Hiç var mı rap bir şeyi müziğinle birleştirmek falan?
Yok ama ben pop müziği de çok etkilediğini düşünüyorum. Bizim yaptığımız şarkılara da yansıdı.
Evet.
Mesela hepimiz artık şarkıların A'sı, B'si, nakaratı bir de bir C'ler yazmaya başladı herkes.
Evet. Hı.
Daha böyle sözler biraz daha tempolu, bıdı bıdı.
Hmm.
Eskiden pop müzik şeydi, az kelimeyle yaz, kolay anlaşılır olsun, insanlar kolay ezberlesinden.
Hı.
Şimdi bütün popçular hıdı bıdı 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 diye şarkılar söylüyor.
Evet.
Yani çok söz var, çok laf anlatıyoruz hepimiz, ben de dahil. Ben rap müziğin yükselişini çok pozitif buluyorum pop müzik adına.
Hı.
Yani bizi işimizi daha iyi yapmaya teşvik eden çok yetenekli adamlar var.
Anladım.
Adamlar, kadınlar gerçekten çok iyiler.
Evet.
Her müzik türünde olduğu gibi iyiler var. Tabii de kötüler de var.
Hı hı. Elbette.
Yani bir şeyin enflasyonu varsa tabii ki kötüsü de olacak. Ama iyileri gerçekten çok iyi. Çok iyi örnekleri var. Ve biraz Türkiye'de rap şey gibi oldu. Hakikaten pop rap arası garip bir şeye dönüştü. Mesela işte bizim Sefo'nun yaptığı şarkılar aslında pop.
Evet. Hı hı.
Yani şöyle Latin Amerika'da o müzik pop müzik.
Evet. Evet.
Burada rap diye geçiyor. Pop rap karışık, çok güzel böyle kendi halimizde tarzımızda güzel bir tür yarattık bence. Dinlemekten de çok keyif alıyorum. Çok genç, çok yetenekli insanlar var.
Evet, evet. Bayağı yani
Bizi de hakikaten geliştiriyorlar bence.
bir üretim konusunda aslında çok üstünde konuşmadığımız bayağı bir iyi yerdeyiz yani.
Abi 6 ayda bir single yapıyorduk. 10 yıl önce Türkiye'de müzik buydu.
Evet.
Yılda bir şarkı, 7 yılda bir albüm falan gibi.
Evet. Aynen, değil mi? Evet.
Şu an yani ne çocuklar var. 15 günde bir şarkı çıkarıyor adam.
Aynen. Ya pandemi peki, pandeminin tetiklediğini düşünüyor musun hiç?
Nasıl yetişeceksin, ne yapacaksın? Kesinlikle.
Değil mi yani? O acayip bir şey ya.
Kesinlikle. İnsanlar bir eve kapandı, bir şeyler oldu, kendine bir oturdu, düşündü. Kağıdı kalemi keşfetti tekrar. Hakikaten.
Peki bu mesela büyük firmalarla çalışmayı bıraktın ya yani. Bir karar vermişsin ve bırakmışsın.
Evet, büyük, büyük, büyük prodüksiyon şirketleri vesaire.
Evet, evet, prodüksiyon şirketleri.
Evet.
Bunun arkasında yatan temel neden ne?
Temel neden şu abi. Bence işin o kısmı, sanat kısmı daha bireyselleşti. Yani bir yere ait olmak zorunluluğun yeni dünyada ortadan kalktı.
Hı hı. Evet.
Yani adamın biri şu an Van'da güzel bir şarkı yapsa bir hafta içinde hepimiz biliriz o şarkıyı.
Evet.
Yani kapı bacada kırar. Ve o çocuk Van'da yaşamaya devam edebilir.
Doğru. Aynen.
Yani İstanbul'a gelmesi, en büyük prodüksiyon şirketine elinde CD'lerle gitmesi, kapıda yatması, aylarca reddedilmesi, bunların hepsi ortadan kalktı.
Evet.
Dolayısıyla herkes kendinin hem prodüktörü, hem yönetmeni, hem bestecisi, hem çalgıcısı, her şey oldu.
Evet.
Bu çok büyük özgürlük. İyi ki de öyle oldu.
Yo, bence de iyi ki de öyle oldu.
Yani ben şimdi kendi şarkılarımı yazan biri olarak hakikaten şey oldum. Ben şu an Çalıştığım şirket benim çocukluk arkadaşımın şirketi.
Hı hı.
Ve şuyuz yani, her kararı birlikte veriyoruz. Ne yapsak, nasıl yapsak. Ya öyle yapmaya da bilirsin. Ben iş zenginleşsin diye öyle yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve birbirimize çok faydamız dokunuyor ama işin sonunda hakikaten işte kendi YouTube kanalımı yaptım. Bütün şarkılarımı oraya koyuyorum.
Evet.
Onlar ilelebet benim.
Evet.
Benim, çocuklarımın, çocuklarının maddi anlamda da manevi anlamda da iş artık biraz daha böyle bir dünya standardına yaklaştı.